Fetullahçı Terör Örgütü, FETÖ, üyelerinin gerçekleştirdiği 15 Temmuz hain darbe girişiminin üzerinden 9 yıl geçti. 253 vatandaşımızın şehit olduğu, çok sayıda kişinin yaralandığı bu kanlı girişim, Türk milletinin kahramanca direnişiyle 24 saat içinde bastırıldı. İşte o gecenin önemli anları. 21.30, Genelkurmay'da silah sesleri duyuldu. 21.45, İstanbul'da Boğaziçi ve Fatih Sultan Mehmet köprüleri askerler tarafından kapatıldı. 22.00, Genelkurmay Başkanı ve kuvvet komutanları rehin alındı. 23.00, Başbakan Binali Yıldırım, bir televizyon kanalına bağlanarak bir kalkışma girişimi olduğunu açıkladı. 23.20, Darbeciler, Gölbaşı Özel Harekat Daire Başkanlığı'na ve TÜRKSAT'a havadan saldırdı. 00.04, Marmaris'te bulunan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, televizyondan milleti şehir meydanlarına çağırdı. 00.05, Darbeciler Milli İstihbarat Teşkilatı'na, MİT, hava saldırısı düzenledi. 00.14, TRT'yi işgal eden darbeciler, korsan darbe bildirisini okuttu. 00.24, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Hande Fırat aracılığıyla CNN Türk canlı yayınına bağlanarak milletin meydanlara inme çağrısını yineledi. 00.45, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çağrısıyla Ankara'da Cumhurbaşkanlığı Külliyesi önünde toplanan vatandaşlara darbeciler havadan saldırdı. 01.10, Cumhurbaşkanı Erdoğan Marmaris'ten ayrılarak İstanbul'a yola çıktı. 01.15, Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'a indi. 02.42, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi, bombalı saldırıya uğradı, bina hasar gördü. 03.00, TRT binasının ele geçirmeye çalışan FETÖ'cü askerler gözaltına alındı ve yayın normale döndü. 03.20, Cumhurbaşkanı Erdoğan ailesiyle birlikte İstanbul'a geldi. 04.32, Başbakan Yıldırım, Ankara semalarında uçuş yapan askeri helikopter ve uçakların füzeyle indirileceğini açıkladı. 06.55, Boğaziçi Köprüsü'nü kapatan darbeci askerler teslim oldu. 08.11, İstanbul'da ulaşım normale döndü. 10.07, Genelkurmay Başkanlığı'ndan çıkan yaklaşık 700 silahsız er ve erbaş polise teslim oldu. 20.02, Akıncı 4. Ana Jet üssündeki operasyon sona erdi.